Türkiye'de yaşama şansımız kalmayınca Türkiye'den çıkma kararı aldık ailece. Almanya'ya geldik. Sağlık Meslek Lisesi okudum Kayseri'de. Onun üzerine 2 yıllık laboratuvar bölümü okudum. Şimdi yaklaşık 1,5 yıldır da Almanya'da tam denkliğimi almış olarak hemşire olarak çalışıyorum. O korkuyu yaşamasınlar istedik. O yoldaki korkuyu, endişeyi. Ağır bir kanser geçiriyor ama başında bu kadar kitap. Arkamda çok vefasız insanlar bıraktım. Burada ben dönmeye değil ölmeye geldim. Ama burada olur, ama başka bir yerde olur.
Herkese merhaba. Almanya Berlin'deyiz. Türkiye'den buraya gelip yeni hayatlarına tutunan insanlarımızın hikayelerini dinlemeye devam ediyoruz. Bugün Armağan Hemşire ile beraberiz. Armağan Hanım, bu mesleki başarınızın sırrını soracağım ama öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Armağan Akbulut, hemşireyim. 3 yıldır Almanya'da yaşıyorum. 3 yılı aşkın bir süredir. 4 çocuklu bir ailenin en büyük çocuğuyum. Annem babam ilkokul öğretmeniydi. Çocukluğum Ağrı'da geçti. 9-10 yaşlarına kadar Ağrı'da yetiştim. Kürtçeyi ana dilim gibi biliyordum. Şu an biraz unuttum ama şimdi görüştüğüm Afgan veya İranlı arkadaşlarım var. Onlar Farsça konuştukça birçok şeyi anlayabiliyorum. Çünkü Kürtçe de biraz böyle Farsça kelimelerin karışık olduğu bir dil. Babamın vefatıyla tekrar Kırşehir'e taşındık, annemin memleketine. Orada büyüdüm. Sağlık Meslek Lisesi okudum Kayseri'de. Onun üzerine 2 yıllık laboratuvar bölümü okudum. Türkiye'den gelmeden önce de acil afet yönetimi okuyordum ama bitirmek nasip olmadı.
Peki Almanya'ya gelişiniz nasıl oldu?
Almanya'ya gelişim malum Türkiye'deki süreç bizi buna mecbur bıraktı. Türkiye'de yaşama şansımız kalmayınca hayatımızı devam ettirme şansımız. Türkiye'den çıkma kararı aldık ailece. Tabii bu bir günde alınmış bir karar değil. Aylarca düşündük, taşındık ve sadece düşünmekle de olmuyor, araştırdık. Önce Yunanistan'a geçtik. Meriç'ten bir botla. O kadar yaşanmışlığımızdan birer sırt çantasıyla ayrılabildik. Orada çok güzel dostluklarımız oldu. Yaklaşık işte 3 yıldır buradayım. 3 kere falan gittim oraya ziyarete. Hemen hemen her yıl gidiyorum. Oradaki arkadaşlarımızı ziyaret ediyorum. Aynı zamanda orada Yunan komşularım var. Onları görüyorum. Onlarla hala diyalog halindeyim. Atina'da büyük bir yangın olmuştu. Rafina yangını. Orada gönüllü olarak çalışmaya gitmiştim. Time to Help çatısı altında gittik oraya. Orada bir gazeteci bizim haberimizi yapmıştı. Mihailis isminde hala görüşüyoruz. Atina'ya falan gittiğimizde hala dostluğumuz devam ediyor. Onun babası rahatsızdı. Annesi de ameliyat olunca bir ay kadar falan babasıyla ilgilendim. Babasına baktım. Yatalak bir babası vardı.
Atina'da bir yıl kadar yaşadım çocuklarımla ben. Eşim Almanya'ya gelmişti. Sonrasında biz bir yıl geçtiği halde hala eşimin oturum süreci ilerlememişti. Dava açıp geldik buraya avukat aracılığıyla. Normalde oturum alıyorsunuz ve aile birleşimiyle gelebiliyorsunuz Almanya'ya ama biz oturum olmadan davayı kazandığımız için bize böyle bir hak tanıdılar. Çocuklarla birlikte sadece mültecilerin olduğu bir uçakla Almanya'ya geldik. Sonrasında kamp sürecimiz, Heim sürecimiz başladı. Bir yıla yakın kamp ve Heim süreci devam etti. Orada da güzel dostluklarımız oldu. Böyle her milletten insanı tanıma şansımız oldu. Afrika'dan tutun, Afgan'dan, Iraklı, İranlı her milletten insan var. Onlarla güzel diyaloglarımız oldu. Hala görüştüğümüz insanlar var. Ailece gidip geliyoruz. Ondan sonra da ev tuttuk. Biraz Almanya'da ev tutma süreci zor. Şu anda işte yaklaşık 2 yıldır da çok şükür <laughs> evimiz var.
Almanya'da en çok zorlandığınız konu ne oldu?
Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır düsturuyla hareket edince buraya gelmek kaderde varmış. Yani bu elde değil de hani bir şekilde Rabbim bizi buralara gelmeyi nasip etti. Yaşanılan sıkıntılar da sebepsiz değil. O yüzden ben çok şükür hiç böyle dil haricinde hani o da yaşanması gereken bir şeydi. Beni böyle çok zorlayan, baskılayan bir şey olmadı. Çocukların biraz alışma süreci zor oldu. Türkiye'den çıkarken haberleri yoktu. Biz siz işte tatile götürüyoruz gibi öyle bildiler. O korkuyu yaşamasınlar istedik. O yoldaki korkuyu, endişeyi omuzlarına yüklemek istemedik. Sonrasında tabii şok oldular. Belki zor şeyler yaşadılar küçük yaşta ama çok güçlendiklerini hissediyorum. Hayat zaten bir mücadele, mücadele etmek. Yapacak bir şey yok. Ama şimdi çok güzel alıştılar elhamdülillah.
Almanya'nın çocuklarınıza kazandırdığı ne oldu?
Almanca öğrendiler, yeni bir dil öğrendiler, yeni insanlarla tanıştılar. Alman eğitim sistemi Türkiye'deki gibi baskı üzerine kurulu bir eğitim sistemi değil. Ben çocuklarım küçükken Montessori okullarına göndermeyi çok arzu ediyordum. Ama öyle bir imkan bulamamıştım. Şimdi Allah bizi burada ücretsiz bir şekilde Montessori okullarına gönderme imkanı sundu. Ve inanılmaz memnunuz. Okul sistemi farklı, sıralar var ama aynı zamanda sınıflarda kanepeleri var, halıları var. Okul içinde ayakkabı giymiyorlar. Yıl içerisinde mesela birkaç hafta gidip ormanda kamp yapıyorlar. Orman evleri var. Irmaktan su taşıyorlar, ateş yakıyorlar, yemek pişiriyorlar. Sürekli farklı spor faaliyetleri var. Haftanın bir günü okulda yemek pişiriyorlar, alışverişe gidiyorlar. Yani böyle klasik okul sisteminden çok farklı bir şey. En çok şükrettiğim şeylerden birisi bu. Hani çocuklarım gerçekten bir baskı altında kalmadan sadece not sistemine, sınav sistemine dayalı olmayan ahlak değerlerinin daha ön planda olduğu bir eğitim alıyor.
Peki Almanya'ya geldiğinizde gördüğünüz Gerek sosyal hayatta gerek mesleki olarak en şaşırdığınız şey ne oldu?
Almanlar ve kuralcı insanlar gerçekten kurallarla yaşıyorlar. Kurallar sözde kalmıyor. Mesela bir Alman arkadaşınızla buluşmak istediğinizde telefon açıp hadi sana geliyorum ya da buluşalım diyemiyorsunuz. Haftalar öncesinden plan yapıyorsunuz. Evine davet ediyorsan senin için şunları hazırlıyorum, senin için de uygun mu? Veya evinizin kurallarını belirtiyorsunuz. İşte biz evde ayakkabı giymiyoruz ya da işte alkol kullanmıyoruz bu şekilde. Her şeyi ayrıntılı belirtmek zorundasınız. Birlikte çalıştığım bir arkadaşım, en son 10 ay önce görmüştüm arkadaşım. 10 aydır yok. Datenschutz diyorlar, veri gizliliği. Yani kimse kimsenin ne yaptığını sorgulayamıyor. 10 ay sonra geldi ve soramıyorsunuz bile. Hani neredesin, ne oldu, ne yaptın? Hani merak ediyorsun ama onlar da böyle. Hani bizde hemen birisi ortada görülmeyince ya hasta mı acaba, başına bir şey mi geldi? Hatta ben böyle serviste birkaç arkadaş hastayken böyle hatta içimden çok geçirdim. İşte yemek yapsam götürsem. Eşim beni zor durdurdu tabii. Hayır dedi, burası Almanya. Böyle bir şey hoş karşılanmayabilir. İş arkadaşlarının birbirinde cep numarası yok. Sadece e-mail çekebiliyorsun birbirine bir şey için. Veya evden seni kesinlikle rahatsız edemiyorlar arayıp işte gel git gibi. Alman arkadaşlarım var. Kalbe giden yol mideden geçer misali. Türk yemeklerini çok seviyorlar gerçekten. Türk konukseverliğini beğeniyorlar, hoşlarına gidiyor. İlk başta garip geliyor ama sonrasında benimsiyorlar yani.
Peki başörtülü bir insansınız. Burada başörtünüzden veyahut Türk olmanızdan kaynaklı bir ayrımcılığa uğradınız mı?
Dönem dönem küçük de olsa sıkıntılar yaşadığım zamanlar oldu. Bazı hastalar bu ayrımcılığı yapıyor ama şöyle, Alzheimer ya da demansı olan hastalarda bir ön yargı var. Gördüğünde tepkisel yaklaşabiliyor. Ama onun haricinde de arkadaşlarımdan bir ayrımcılık görmedim, iş arkadaşlarımdan. Ama zamanla tanıdıkça, samimi oldukça sadece şeyi sorguluyorlar. Başörtüsünü sanki hani kadınlar kocalarının zoruyla takıyor ya da istemeden takıyorlar gibi bir şey var. Sürekli sordukları şey şu: sen gerçekten istiyor musun başörtüsü takmayı? Ya da kocan mı istiyor? Ya da neden takıyorsun? Bu soruyu çok sık soruyorlar. Tabii zamanla tanıdıkça anlıyorlar. Şimdi saygı duyuyorlar. İşe yeni başladığım sıralar namaz kılacağım ya da işte dua etmem gerekiyordu. Hiçbir şey belirtmedim. Hani çünkü haklarımın ne olduğunu tam olarak bilmiyordum. Ve küçük bir depo tarzı bir yer vardı. Namaz vakitlerinde, molalarımda oraya gidiyordum. Bir gün ben namaz kılarken servis sorumlularından birisi içeri girdi. Beni namaz kılarken gördü. Sonra özür dileyip dışarı çıktı. Kapıyı kapattı. Ertesi gün işe gittiğimde servis sorumlusu yoktu ama arkadaşım bana bir şeyler anlatıyor, namaz diyor falan. Ben o an böyle bir algılayamadım. Kafam böyle hemen Suza şey yapıyor, sen hani burada namaz kılamazsın falan diyorsun. Birden panik oldum. Hayır hayır dedi, yanlış anladın dedi. Benimle gelir misin lütfen dedi. Hastanenin hani hemen hemen her odası da dolu, boş bir yer yok, müsait alan yok. Fizyoterapi odasına götürdü, en sakin olan, en az kullanılan. Sorumlu dedi ki istediği zaman burada namaz kılabilir, kapıyı kilitleyip ibadetini burada yapabilir diye. Ve ben buna çok ağlamıştım, yani çok sevindim, çok şükrettim. Benim için güzel bir anı oldu.
Mesleki olarak bu başarı sürecinizi kısaca anlatabilir misiniz?
Ben gönüllü olarak çalışmaya başladım. Bir huzur evinde başladım. 3-4 ay kadar huzur evinde çalıştım. Gönüllü olarak çalışmaya başladıktan bir 15-20 gün sonra iş teklifinde bulundular. İşte bizimle çalışmak ister misin? Dil kursum devam ediyordu aynı zamanda. Gönüllü devam etmek istediğimi söyledim ama ısrarla çalışmak isteyince öyle bir başladım huzur evinde. Orada da 4 ay güzel bir süreç geçti. Sonrasında hastaneye geçiş yaptım. Ama henüz denkliğim yoktu. Yardımcı hemşire olarak başladım. O süreç içerisinde buradaki sağlık müdürlüğüne başvurdum. İşte Türkiye'deki bütün belgeler, evraklar, işte çalıştığım yıllar onları sundum. Hala sürecim sonlanmadı. Yani hala bekliyordum. Yaklaşık bir yıl sürdü bu süreç. Benden bir iyi hal mektubu gibi bir şey istediler. Hani çalıştığınız kurumdan. Ben de bunu sorumluma söyledim. Servis sorumlusuna hani böyle bir şey yazabilir misiniz diye. 1,5-2 sayfalık benim hakkımda işte çok güzel böyle olumlu şeyler, işte çok çalışkandır, yaptığı işi zamanında yapar, uyumludur vesaire böyle çok güzel bir mektup yazmıştı. O mektuptan sonra yani bir hafta geçtikten sonra ben tam denkliğimi aldım. Şimdi Almanya'da hemşire olarak çalışıyorum. Hiçbir sınava tabi tutulmadan. Mesleğimi ben hep başından beri çok sevdim. Yani mesleğime aşık bir insanım diyebilirim. Acı çeken, sıkıntıda olan insanları gördükçe dua ediyorum onlar için. Hemşireyim, ben sadece işimi yaparım, gerisine karışmam gibi bir şey olmuyor. Bu mesleği hani tek yönlü bakarsanız yapamazsınız. Yapmak çok zor olur. İşinizi yaparsınız ama sonrasında size büyük bir stres kalır. Ben bu işi hep iki kanatlı olarak görüyorum. Bu dünyada geçim kaynağı, maişet için kullanabilirsiniz ama öbür yönüyle, öbür kanadı da ahirete bakan yönü. Çalıştığım hastane normal bir hastanenin dışında Anthroposophic Medicine adı altında bir tedavi de sunuyor. Bu da benim hayalimdi. Türkiye'de ben böyle hani çok fazla ilaç kullanmayı, çünkü ilaçlar bir yandan yaparken bir yandan yıkıyor. Ama çalıştığım hastanede bir normal ilaçlarımızı hazırladığımız büyük bir oda var. Bir de ayrıca alternatif tıp dediğimiz böyle şişelerde, kavanozlarda çeşitli otların işte zerdeçaldan tutun, hardal tohumuna kadar, işte melisa çayından lavanta kremine kadar böyle çeşitli ilaçların olduğu büyük bir oda var. Hastalara aynı zamanda bunlar uygulanıyor. Müzik terapisi uygulanıyor. Almanya'da hani bu hastanelerden çok az sayıda var.
Burada mesleki olarak her imkan var. Mesela Türkiye'de malzeme sıkıntısı vardı. Her malzemeyi istediğin kadar bulamıyordun, kullanamıyordun, kısıtlı. Burada asla böyle bir şey yok. Malzemeler istediğiniz kadar, istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Hastalar veya yakınları hemşireye, doktora karşı çok saygılı. Hemşire doktor ilişkileri de öyle. Yani birbirlerine karşı çok saygılılar ve herkes birbirinin sınırını biliyor. Türkiye'de hani doktorlar biraz daha baskın, doktor ne derse hemşire onu yapar. Burada öyle değil. Yani burada herkesin sınırları belli, yerleri belli. Mesela burada kan almak doktorun görevi. Damar yolu açarken örnek veriyorum, yatak kirlendi. Bunu doktor kendisi değiştiriyor. Hemşire hanım gelin yatak değişecek, şunu yapın, öyle bir şey yok yani. Veya pansumanını yaparken kendisi yapıyor. Siz ola ki ekstra yardım ederseniz bunun için teşekkür ediyor defalarca. Hani bu senin işin değil ama yardım ettiğin için teşekkür ederim. İlişkiler çok net, çok kibar. Ben genel cerrahi servisinde çalışıyorum. Kanser hastaları çok yatıyor. Hastaların %90'ı Alman. Türk hastalar biraz daha beklentileri daha fazla oluyor ama Almanlar daha güçlü insanlar. Kendi işlerini kendileri yapmak istiyorlar. Birçok hastalıkları olmasına rağmen 3-4 tane sondaları, kolostomileri olmasına rağmen hayata tutunmak adına mutlaka tedavilere katılıyorlar, işbirliği içerisinde oluyorlar ve bunlar çok yaşlı olmak zorunda da değil. Mesela 40-50 yaşında işte karaciğer yetmezliği son dönem. Bakıyorsunuz yani 2-3 gün içinde hasta vefat ediyor, böyle birden ağırlaşıyor tablo. Bizde düşünün işte bir yakınınız vefat ettiğinde hastaneyi birbirine katarlar, işte ağlamalar, bağırmalar. Biz böyle daha duygusalız, olayları abartmayı seviyoruz. Ama inanın hiç öyle bir şey görmedim. O kadar sabırlılar, o kadar sükunet sahibiler, ağlarken bile böyle kendilerine o kadar hakimler. Hani acı duymadıkları için değil ama böyle bir kültürleri var. Üzgün oluyorlar ama böyle hiç o konu hakkında konuşmuyorlar, hiç bahsetmiyorlar, yaslarını tutuyorlar ve sonrasında da hayata kaldıkları yerden devam ediyorlar. En çok dikkatimi çeken şeylerden birisi kanserli bir hasta mesela geliyor ve valiziyle geliyor. Valizinin yarısı kitap dolu. Ağır bir kanser geçiriyor, ağrıları var, çok ciddi tedavileri var ama başında bu kadar kitap yığılı. Oturup bir televizyon izlemek ya da telefonla uğraşmak yerine 70 yaşında, 80 yaşında, bazen 90 yaşındaki insanlar hastanede onlarca kitap bitiriyorlar.
Göçün bana öğrettiği şeylerden birisi, hiçbir yerde sabit kadem olmadığımız, insanın hayatının bir günde dahi değişebileceği. O yüzden böyle çok uzun boylu planlar yapmamak gerekiyor. Dün geçti, elimiz yetişmiyor. Yarın var mı bilmiyoruz ama bugünü en güzel şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Türkiye'yi özlüyor musunuz?
Türkiye'yi özlüyorum ama sevdiklerimi ve vefalı insanları özlüyorum. Dervişe sormuşlar vefayı nereden öğrendin diye, vefasızdan öğrendim diyor. Bu süreç benim için de Allah'ın bir lütfu oldu. Hayatımda böyle gereksiz yüklerden, insanlardan kurtulduğum, arındığım bir süreç oldu. Arkamda çok vefasız insanlar bıraktım. Onları özlemiyorum ama sevdiklerimi özlüyorum, sadece onları. Şartlar düzeldiğinde hayır, dönmek istemiyorum. Aynı şeyleri yine yaşamayacağımın hiçbir garantisi yok. Buraya hicret niyetiyle geldim. Yani ben buraya çalışmak ya da para kazanmak ya da işte daha iyi bir hayatım olsun diye gelmedim. Mecbur kaldık ama hicret ettim. Burada ben dönmeye değil ölmeye geldim. Ama burada olur, ama başka bir yerde olur. Dönmeyi düşünmüyorum.
Hoşuma giden bir soru var. Herkese soruyorum, size de sormak istiyorum. Herkesin görebileceği, Berlin veya bütün dünyada herkesin görebileceği bir yere bir yazı yazmak isteseydiniz bu ne olurdu?
Ne yazardım? Herkesin görebileceği bir yer olsaydı oraya. Auch dies wird vorübergehen yazardım herhalde. Bu vorübergehen. Bu da geçer yahu.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Bu süreçten önce kendimi çok önemsiyormuşum. Yani sanki buralar bensiz olmaz, farkında olmadığım bir önemseme hissi olduğunun farkına vardım. Ama şimdi diyorum yüzde ısrar etme, 90 da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Bir ben varım deme, elde neler var, yoksan da olur. Sensiz de, senle de bu dünya bir şekilde devam ediyor.